Müsaade edin abi, biz de çalışalım.
Evet. Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz partimize. AK Parti 23 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ülkemize, vatanımıza çok iyi hizmetler etmiş, hizmetler etmeye de devam etmektedir. Bizler de onların neferleri olarak Sayın Vekilimizin destekleriyle Keşan'ımıza çok iyi hizmetler ettiğimizi düşünüyoruz. Ve hizmet etmeye de devam edeceğiz. Sizlerin de destekleriyle, teşkilatlar esastır biliyorsunuz. Teşkilatlarımızla güçlü bir şekilde yeni yapılanmayla, yeni atanan arkadaşımızla, Savaş Pekdemir arkadaşımızla hayırlı olsun. Yeni yönetimine de hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Biz bir aileyiz, biz bir bütünüz. AK Parti olarak tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar, öncelikle bugün heyecanımızı sürçülisan edersek bizi affedin. Heyecanlıyız. Gerçekten çok güzel bir mutluluk var. Bugün benim için de sanki partiye yeni girmiş gibi bir heyecanım var. Onun için baştan bizi bir affedin hatamız olursa. Değerli vekilim, il başkan yardımcılarımız, belediye başkanlarım, belde ve mahalle başkanlarım, il genel ve belediye meclis üyelerimiz ve siz değerli gönüldaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bildiğiniz gibi 15 Ağustos günü Genel Merkezimiz ve İl Başkanlığımız nezdinde Keşan İlçe Başkanlığı görevi tarafıma verildi. Bu değerli görevi bana layık gören en başta Genel Merkezimiz, Genel Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'e, Bölge Koordinatörümüz, Milletvekilimiz Sayın Seda Gören Bölük Hanımefendi'ye, kendi milletvekilimiz ablamız Fatma Aksal'a huzurlarınıza yeniden teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar, bugün birlik olma günü, bugün beraber hareket etme günü. Keşan'ımız ve partimiz için çıktığımız bu yolda inşallah Allah bizlere hayırlı işler nasip etmeyi nasip eder. Bugüne kadar partimize emek vermiş bütün ilçe başkanlarımızı, yöneticilerimizi, mahalle başkanlarımızı, katkıda bulunan herkesi sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler. İyi ki varlar. Bu arada aramızda olmayan, ebediyete intikal etmiş geçmiş dönem ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, mahalle başkanlarımız, onlara da Allah'tan rahmet diler, mekanlarının cennet olmasını dilerim. Bu yeni dönemde partimizi hedeflere ulaştırmak için durmadan çalışacağız. Aldığım bu bayrağı daha da ileriye taşımak için ilk günkü azim ve kararlılıkla hedefimize durmadan koşacağız. Birlik ve beraberlik içinde saflarımızı sıklaştırarak Keşan'ımız için hizmet etmeye devam edeceğiz. Sen ben tartışmalarına yer vermeden birlik ve beraberlik içinde olmanın gayreti içinde olacağız. Az konuşacağız, çok çalışacağız. Toplumun her kesimiyle birlik ve beraberlik içinde hareket edeceğiz. Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan izinde Keşan'da davamız için önde yürümeye ve inandığımız bu yolda durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Durmak yok, yola devam.
Kıymetli başkanlarım, kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe, il başkan yardımcılarımız, il yöneticilerimiz diyeyim. Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşte AK Parti'nin 22 yıldır iktidarda olmasının sırrı bu. Bugün bir bakıyorsunuz işte bir yanımda görevi devreden kıymetli ilçe başkanım Gürcan Kılıç. Öbür yanımda bir bakıyorsun yeni görevi devralan kıymetli kardeşim Savaş Pekdemir. Birlik beraberlik içinde bir bayram havasında coşkuyla sizlerle birlikte sizlerin şahitliğinde burada bir görev Devri yapıyoruz. AK Parti tabii 23 yıl önce kurulurken Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Gerçekten de 23 yıldır Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bu aziz millette bize belki tarihte eşi olmaz bir şekilde 22 yıldır hep iktidarda olma görevi verdi. İnşallah daha nice 22 yıllarda bu millete, aziz millete, bu ülkeye biz hizmet edeceğiz. Ama tabii ki bu süreçte görevler, makamlar, mevkiler değişiyor. Bizim için esas olan davadır. Esas olan hedeflere gitmektir. Hepimiz insanız. Dönem dönem yorulduğumuz zamanlar oluyor. Bir dinlenmek istiyoruz. İnsanlar yeni yüzler görmek istiyorlar. Gürcan Başkanıma ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli seçimler geçirdi. Görev süresince işte Keşan Belediyesi'ni aldığımız dönem onun başkanlığına nasip oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçimler gerçekten kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla teşkilatlarda resmi görev alsın almasın. Bu davaya gönül vermiş birçok arkadaşlarımızla, Mustafa Başkanımız da burada, hoş geldiler. Davaya gönül vermiş arkadaşlarımızla birlikte birçok seçimi geçirdiler. Bugün bayrağı Savaş kardeşime devrediyoruz ama tabii ki kendisi teşkilatımıza uzak değil. Partimiz kurulduğundan beri burada yaramızda, yanımızda mücadele etti. Daha önce de bu görevler için mücadele etti. Ama her şey nasip, kısmettir. Her şeyin bir zamanı vardır. Bugün zaman o zamanmış, gün o günmüş. Ben kendisini tebrik ediyorum. Rabbim inşallah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Tabii ki 22 yılda ülkede çok önemli işlere imza attık ama bugün Keşan'dayız. Onun için Keşan'da yaptığımız işlere de biraz bakalım. Mesela Keşan'da yapılan en önemli işlerden bir tanesi bana göre sorarsanız nedir? Keşan'a ağır cezanın gelmesidir. Çünkü bu görülmeyen, bir görülenler var. İşte okul yapıyorsunuz, yol yapıyorsunuz, hastane yapıyorsunuz. Bunları belki görüyoruz ama görülmeyen işler var. Keşan'a ağır ceza mahkemesi kurulması 30 yıllık bir hayaldi ve bu dönemde onu gerçekleştirmek nasip oldu. Bu ne demek? Keşan'ı bölgenin merkezi yapmak demek. Aslında Keşan tabii ki ticarette de siyasette de bölgenin merkezidir ama ayrı bir önem katıyor. Onun yanında da tabii ki Keşan'a çok güzel hizmetler yaptık. Yeni yapmaya da devam ediyoruz, devam edeceğiz. Yeni hükümet konağımız, yeni emniyet müdürlüğümüz, fen lisemiz, İnönü İlkokulumuz. Yapılanları saymıyorum bile. Çünkü benim yeğenim diyor ki, hala diyor yapılanları saymayın çünkü onlar için bu millet size oy verdi. Gerçekten biz çok hizmet ettik bu ülkeye ama bu aziz millete de çok müteşekkiriz. Onlar da bu yaptıklarımızın kıymetini bildiler ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bu ülkenin Cumhurbaşkanı yaptılar. Tekrar ve tekrar inşallah yapmaya da devam edecekler. Hava çok sıcak biliyorum dışarıda ama buranın bu kadar sıcak olmasının nedeni biraz da sizlerin samimiyetinden kaynaklanıyor. Ben çok uzatmayacağım sözü.
Gidecek çok yolumuz var. Yapacak çok işimiz var. Başkanım da söyledi, dedi ki biz laf üreten değil icraat üreten olacağız. AK Parti öyle. Biz yaptıklarımızı çok anlatmıyoruz. Belki o en büyük eksikliğimiz ama olsun, millet takdir ediyor. Ben tekrar kendisini tebrik ediyorum. Gürcan Başkanıma, yönetiminde görev alan herkese de çok teşekkür ediyorum. Görev alacak arkadaşları da şimdiden tebrik ediyorum. Bakın AK Parti'nin işte güzelliği burada. İlçe başkanlığı için Ankara'ya çağrılan arkadaşlarımızı da ben burada görüyorum. Nurhan Başkanım zaten partinin emektarı. Yani hangi görev verilmişse bugüne kadar kendisine hep yaptı, ben olayım demedi. Nerede ihtiyaç varsa biz oradayız dedi. Emre kardeşim burada yine Gençlik Kolları Başkanlığımızı yaptı. Yine bu dönemde tabii ki adı geçti başkanlık için ama makam bir tane. Makam bir tane. Keşke çok daha fazla makamlar olsa, daha fazla listelerde yer olsa ama bazen inanın o listelerde yer almayan insanlar kim var dediğimizde ben varım diye koşup daha önde geliyorlar. Ben eminim başkanlarım da yine en önde olacaklar. Ben tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Diş hastanemizin de müjdesini verelim mi?
Size geldiler. Teşekkür ederim.
Başkanım çok teşekkür ediyorum ya. Çok teşekkür ediyorum.
Gürcan Başkanıma.
Gel Gürcan Başkanım böyle.
Bunu da Savaş
Bir de
Başkanıma da.
Başkanım.
diş hastanemizin de müjdesini verelim mi?
Birbirinize gelmiş
Bugün kazı
Verelim başkanım.
başkan, kalkmış başkan.
çalışmaları başladı.
Tabii sen ver onu da.
Birbirinize vereceksiniz.
Evet, evet, bir müjde daha verelim Keşan'ımıza.
Gürcan Başkanım son bir müjde versin.
Bugün itibariyle diş hastanemizin kazı çalışmaları başladı. En kısa sürede inşallah onu da bitirmiş olacağız. Keşan'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Böyle çiçeklerimiz de çıksın. Değil mi?
Ben vereyim.
Ver, ver başkanım.
Başkanım emeklerin için.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi verin. Hadi verin.
Sağ ol günler diliyorum. Allah razı olsun.
Heyecanlı.
Çok güzel. Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir böyle bir fotoğraf alalım.
Alalım.
Evet, gel abi.
Gelin başkanım, gelin. Gel gel. Hadi sonra anneciğinle falan da çekelim.
Bir tek geri gelebilir miyiz? Rica etsek.
Gelelim şöyle böyle.
Kaçayım mı gel? He? Oturayım mı? Yerde kal. Teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.